Başla. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler. Tamam, çektim. Bunu da artık şey atarsın.
Doğum günün kutlu olsun kızım.
Teşekkürler babacığım.
Düşüncenler.
Düşüncenler yok. Bilge. Bilge. Bu şey arasında en güzel şey bu değil mi?
Evet.
<laughs> En güzeli.
İyi ki doğdun Elif'ciğim.
Oğuz amca, senin de saçını yeşile boyayalım mı?
Selam kamera.
Hı hı.
Ama çıkar, çıkarılabiliyor ya. Çıkarılabiliyor.
Çıkılamadım.
Ay ne güzel mum koktu ya. Ben bu kokuyu çok seviyorum.
Harbi mum çok güzel koktu.
Pasta yanmış.
Elif siz yapın yiyin, tamam mı? Kendiniz kesin.
Tamam.
Ya şunları nasıl alacağız ben onu anlamadım.
Alırız.
Bakayım saçlarını mor mor.
Elif sen şuraya geç.
Bak.